この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。
Selamlar herkese. Artık sıkıldım yani aynı açılışı yapmaktan. Ama yeni bölüm ve yeni analizle aynı günde, aynı saatlerde yaklaşık olarak buradayız yine. Telif yemezsek genelde aynı saatlerde burada oluyoruz. Ee, bu bölüm bazı kişilere durağan gelmiş olabilir ve beğenmemiş olabilirsiniz. Genel olarak yani bu bölüme kadar hep savaşlar oldu, dövüşler oldu. O yüzden bu bölüm e, bir öncekilere nispeten durağandı. E, ancak ben oldukça beğendim bölümü yine. Geçen haftaki bölüm de gayet güzeldi. Yani sadece bana mı öyle geliyor yoksa çizimler filan giderek iyileşiyor mu? Bana sanki giderek iyileşiyor gibi geldi. Tabii bölümler daha önceden çekildi. Hani sonradan düzelttiler diyemeyeceğim buna. Ki zaten sonradan düzeltemezler. Ama bölümler giderek sanki böyle daha iyi oluyor gibi geldi. Bunu siz de hani yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizin de düşüncelerinizi merak ettim bu konu hakkında. Bölüme de geçersek eğer, Armin'in monologuyla başlıyor bölüm. Ee, Armin'in monologuyla da bitiyor. Ee, günümüzden üç yıl önceye götürüyor Armin bizi bu monologuyla. Ee, üç yıl önce aslında her şeyin başlangıcı, yani bütün bu olayların başlangıcına dönüyoruz. Marley gemisi operasyon yapmak için adaya gelip sızmaya çalışıyor. Ancak Marley'liler pusuya düşüyor. Eren gemiyi kaldırıp atıyor böyle kıyıya ve Hanji çok güzel bir karşılama yapıyor Marley ile arkadaşlara. Marley'liler şaşkın şaşkın nasıl öğrendiler ya geldiğimizi filan diye şok olmuşlarken nasıl öğrendiklerini de anlıyoruz. Yelena ve ekibi tarafından haber Eldiyalılara ulaştırılmış. Yani Paradis Adası'ndaki bizimkilere bilgiler sızdırılmış. Herkesi esir alıyor bizim takım ve Yelena gillerden de farklı istihbarat vesaire almaya devam ediyorlar. Yelena Zeke'den emir aldığını söylüyor burada ve Marley'lilerin tüm silah gücünü, filosunu, asker sayısını, hava aracı sayısını bizim ekibe söylüyor. Tabii hava aracıdır, tabancadır, Kar doksan sekizdir filan bilmeyen bizim ekip bayağı bir şaşırıyor bu verilen bilgilere. Burada bir küçük söz de geçiyor laf arasında. Küçük de değil aslında pek ama söyleyelim. Yelena güneş doğuyor ve biz açıktayız. Saf titanlar filan gelmez mi diyor. Levi de cevap olarak sen bunu pek dert etme diyor. Yelena da bir tahminde bulunuyor burada ve saf titanların hepsinin Paradisliler tarafından imha edildiğini düşünüyor. Burada bir kesinlik yok ama ben imha edilmediklerini düşünüyorum. Zeke'nin ilk bölümde yaptığı gibi bu salak titanları kullanabilirler. Eren ve Dina Fritz'le etkileşime geçtiği sırada bu salak titanları kullanabilmişti.
Bence bir tür plan var ortada. Çünkü Levi de böyle yarım ağız konuşuyor orada, hani yok ettik demiyor, yok etmedik de demiyor yani. Sen işine bak kardeşim, sen anlat bilgileri filan diyor. Bir de şöyle bir şey var. Hanji diyor ki kardeş madem bizden fazla ateş güçleri, askerleri, zeplinleri, uçanları, kaçanları filan var. Niye bizi saldılar kendi halimize? Gelip yok edebilirlerdi bizi bu Marleyliler. Yani gelmediler. Neden peki diyor. Tabii mantıklı bir insan da bunu sorardı zaten. E, iki nedeni var diyor burada Yelena. Birincisi adadaki saf titanlar yüzünden. Saf titanlar her ne kadar alt edilmeleri kolay olsa da üç D manevra teçhizatı olmadan veya anti dev topları olmadan saf barut gücüyle öldürülmeleri çok zor. Yani tüfekle, tabancayla filan öldürülmeleri çok çok zor. Enselerine nişan alacaksın tüfekle de, mermiyi geçireceksin oradan da. Oho, çok uzun iş. Çok maliyetli olmasının yanı sıra çok sayıda da adam kaybettirir bu Marley'e. Çünkü saf titanların sayısı öyle az buz değil. İkinci neden ise Marley'e düşman çok ülke olması. Yani Marley kafasını kaldırıp plan yapıp asker yollayacak filan, bunlara pek zamanları, bütçeleri ve adamları yok. Bu düşman ülkelerden biri de Yelena'nın ve yanındaki adamların memleketlileri. Yelena da zaten bu yüzden Zeke'yi takip ediyor. Yani zamanında Marley'liler bunun ülkesini ele geçirmiş. Yelena'lar filan da mecburen tabii Marley'lilere katılmış. Yani burada biraz Osmanlı'nın devşirme asker sistemine benzetebilirsiniz bunu. Bir ülkeye giriyorsunuz, o ülkeyi fethediyorsunuz işte. E, savaşabilecek olanları da ne yapacaksınız yani? Kendi tarafınıza katacaksınız asker olarak. Çünkü o ülkeyi alırken de asker kaybetmişsiniz. Bunu bir yerden telafi etmeniz gerekiyor vesaire. Burayı geçiyorum. E, Zeke'nin amacı da burada herkesi Marley baskısından kurtarıp özgürleştirmek. Yelenalar da, Yelenalar da zaten bu yüzden Zeke'yi takip ediyor. Bu bağlamda bir de mektup yolluyor Zeke komutanlara ve Historia'ya. Gelin işbirliği yapalım, bir planım var diye. Tabi bu mektubu Yelenalarla yolluyor. Planı ise duvar içindeki devleri aktif edip savaşı direkt olarak kazanmak. Bu aktif etme işinin de iki koşulu olduğunu da belirtiyor Zeke. Daha doğrusu Zeke belirtmiyor da Eren anlıyor. Çünkü Zeke şey diyor, planın ileriki aşamalarını işte kurucu titanı ve kraliyet kanını olan devi aldığımız zaman anlatacağım diyor. Ama tabii Eren anlıyor burada. Kurucu dev ve kraliyet kanı taşıyan dev bu planda kilit nokta. Eren de bu planın doğruluğunu onaylıyor ve biraz önce bahsettiğim Dina Fritz etkileşiminden söz ediyor.
Bölümün kalanı ise Yelena, Nicolo ve Onyankopo'nun bizimkilere üç yıl boyunca bir şeyler öğretmesiyle geçiyor. Bu üç yılda Eren'in eğitiminin çok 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 küçük bir kısmını da görüyoruz. Yani hem fiziksel hem mental olarak kendini eğitmeye başlamış Eren. Bu üç yıllık eğitim ve bilgi paylaşımı anlarından sonra tekrar günümüze dönüyoruz. Geçen bölümde ölen Sasha'nın mezarında bizimkiler ağıt yakıyor. Yine duygusal sahneler var burada. Buraları atlıyorum. Genelde nedense böyle son iki üç bölümdür çok duygusal sahne basıyorlar. Gerçi bazısı mantıklı yani Sasha için de bunu yapalım yani, değil mi? O kadar da taş kalpli değiliz. Zeke ve Levi kısmına geçiş yapıyorum buradan direkt olarak. Yani duygusal sahneleri atlıyorum artık. Oralara açıp izlersiniz artık, ben çok üstünde durmayacağım oranın. Zeke ve Levi faytonda giderlerken Levi Zeke'yi sürekli tehdit ediyor. Doğal olarak bunu yapıyor tabii ki. Çünkü Erwin'in ölmesinden Zeke'yi sorumlu tutuyor. Ki zaten ölmesinden sorumlu kişi Zeke. Geçen bölümde ben acaba nasıl hapsedecekler Eren ve Zeke'yi demiştim. Çünkü adamlar deve dönüşüyor falan dedim. Normal hapishaneye atamazsın yani adamları. Bu bölümde gördük nasıl zapt edeceklerini. Levi Zeke'yi büyük ve sık ağaçlarla kaplı bir ormana getiriyor hapishane niyetine. Bunun nedenini merak edenler olursa şöyle açıklayayım hemen. Eğer Zeke olur da deve dönüşüp kaçmaya çalışırsa manevra teçhizatı avantajıyla direkt öldürebilirler. Çünkü Zeke dev gücünü verimli kullanabilmek için açık alan istiyor. Bu ormanda da manevra teçhizatıyla keşif ekibi çok kolay şekilde Zeke'yi alt edebilir. Yani Zeke deve dönüşse bile sağından solundan etrafından dolaşıp Zeke'yi çok rahat bir şekilde alt edebilirler. Eren'i ise sanırım güvendikleri için bu tip bir yere almıyorlar. Direkt normal bir nezarethane tarzı bir şey almışlar. Aynı Gabi ve Falco'yu aldıkları gibi. Gözaltına alınanlar tabii Eren ve Zeke ile sınırlı kalmıyor burada. Zeke'nin takipçilerini bizimkilere o kadar öğretmenlik yapan Yelena Giller'i de yakalıyorlar. Yelena bunu çok normal karşılıyor. Ha, ayrıyetten bir de şöyle bir ayrıntı daha ekleyeyim. Yelena'lar Marley'den çaldıkları Titan serumlarını da bizim Paradis adasındaki kişilere veriyorlar. Komutan Pixis'e veriyorlar. Yelena da bu durumu biraz doğal karşılıyor ve şöyle diyor. İleride de bizim aynı sofraya oturacağımız zamanlar gelecek diyor. Bölümün sonunda da Armin'in aslında Annie ile konuştuğunu görüyoruz. Yine geçen bölüm merak ettiğim konulardan biri daha yanıt bulmuş oldu böylece. Ya bu Annie nerede, ne oldu filan demiştim. Demek ki unutulmamış. Bakalım bir şeyler olacak gibi Annie konusunda. Ben Annie'nin bizimkilere yardım edeceğini düşünüyorum. Bir şekilde bizimkilere bir yardımda bulunacak. Bölümün kapanışında ise Eren'i çok hırslı bir şekilde savaşmalıyız derken görüyoruz. Görünen o ki bu hapishane Eren'e dar gelir. Yakında buradan çıkar. Hatta çok çok yakında buradan çıkar diye düşünüyorum.
Bölüm genel olarak e, durağandı arkadaşlar. Annie sizce bizimkilere yardım eder mi? Siz de fikrinizi belirtmek isterseniz yorum yapabilir, videoyu beğenebilirsiniz. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.
잠깐일지도 몰라. 우리 뭘 찾아서 헤매는 걸까? But I don't care, do it over and over. 내 세상 속에 너만 있으면 돼.